Merhaba örgüsever dostlar. Renklerle mutlu olduğum örgü atölyeme hoş geldiniz. Sizlere bugün oval çanta tabanı nasıl hazırlanır ve tabandan örmeye başlayarak kolay tekniklerle nasıl çanta örülür onu göstermek istedim. Basit olduğu kadar da sevimli bir model seçtim. Bu çantanın örümü çok basit ve oldukça keyifli. Sadece ikili trabzan ve sık iğne tekniklerini kullandım. Bu çanta kız çocuklarının çok hoşuna gidecektir. Hem elinizde kalan ipleri değerlendirir hem de onları mutlu edebilirsiniz. 3,5 mm tığ kullandım. 50 gram yaklaşık 160 metrelik ipten bu kadar kaldı elimde. Çiçeklerin yapımını da videonun içinde detaylı olarak anlattım. Şimdi bir ölçü vereyim. Uzunluğu 15 santim. Eni ise yaklaşık 20 santim oldu. Bu tip videoları görmek istiyorsanız kanalımda yorumlarınızı paylaşırsanız sevinirim. Şimdi çantanın yapım aşamalarına geçiyorum. Hepinize keyifli örmeler. İlk önce oval çanta tabanı nasıl yapılır sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Tabii benimki çok küçük bir model olacağı için sadece iki sıra arttırma yapacağım. İlk önce zincir çekiyorum. Burada 34 tane zincir çekeceğim. Ve zincirlerin üzerine birer sık iğne çalışacağım. İlk zincirime aynı noktaya, birinci zincirin olduğu noktaya yandaki arttırmaları yapabilmek için 3 tane sık iğne çalışacağım. Ve her bir zincirin üzerine birer sık iğne yaparak devam edeceğim. 34. zincire kadar geleceğim. 34. zincirin içine de aynı noktaya 3 tane sık iğne çalışacağım. Ve geri döneceğim bu noktadan sonra. Daha önce sık iğne yapmış olduğum zincirlerin aynı hizasının arkalarında oluşan noktalara da birer sık iğne çalışacağım. Yani 32 tane buraya sık iğne çalıştım. 32 tane de buraya sık iğne çalışmış olacağım. Köşelerde de üçer tane sık iğne çalışmış olacağım. Dolayısıyla birinci sıra sonunda 70 tane ilmeğim olacak. İkinci sıraya geçtiğimde yine bu noktadaki 32 sık iğnenin üzerine birer tane sık iğne çalışacağım.
Ama köşelere geldiğimde daha önce yapmış olduğum 3 sık iğnenin her birinin içine ikişer tane sık iğne çalışacağım. Bu da benim gene köşe arttırmalarım olacak. Bu noktada 6 tane sık iğne olacak. Yani 3'ü 6'ya çıkaracağım. Bu noktada da 3'ten 6'ya çıkacak. Dolayısıyla 32, 32, 6 bu noktada, 6 bu noktadaki sık iğnelerimi topladığımda 76 tane ilmeğe kavuşacağım. Şimdi ben sadece küçük bir çanta olduğu için 2 sıra arttırma yapacağım. Ama siz eğer tabanınızın daha geniş olmasını isterseniz 3, 4, 5 sıra arttırım yapabilirsiniz. Tabii ki zincir sayınızı da daha fazla çekebilirsiniz bu noktada. Şimdi örgüye geçiyorum. İlk başta 34 tane zincir çekeceğim. 34 adet zincir çektim. Ölçü alayım. Yaklaşık 16 santim. Siz daha kalın bir iple yaparsanız daha az zincir çekeceksiniz. Daha ince bir iple yaparsanız daha fazla zincir çekeceksiniz. 34 zincirin üzerine ilave olarak bir tane daha zincir çekiyorum ve ikinci sıraya batıyorum. İlk sık iğnemi yapıyorum ve bu noktaya ilmek belirleyici takıyorum. Yapmış olduğum sık iğnenin üzerine değil de batmış olduğum zincirin olduğu yere ilmek belirleyici takıyorum ve her bir zincirin içine birer adet sık iğne yaparak 34. sıraya kadar geliyorum. Son zincire geldim. Bunun içine aynı zincire 3 tane sık iğne yapacağım. Ve hemen işaretleyelim bu noktayı. İlk yaptığımın tepesine ilmek belirleyici koydum. Bu noktaya 3 tane sık iğne yapacaktık. Birinciyi yaptım. 2 ve 3. Üçüncünün de tepesine işaretleyiciyi takıyorum. Şimdi köşeyi döndüm. Daha önce yapmış olduğum sık iğnelerin arka kısımlarına, aynı hizadaki arka kısımlarına da birer tane sık iğne yapıyorum. Şu noktalar.
Şu şekilde. Ve bu ipliği de arkadan gizliyorum. Temiz bir iş olsun diye. Şu battığım noktalar, şu daha önce yapmış olduğum sık iğnelerin arkasında oluşan, aynı hizada arkasında oluşan boşluklar. Oraları da birer kere batarak yoluma devam ediyorum. Aynı noktaya çift batmıyorum ya da hiçbir noktayı atlamadan örgüme devam ediyorum. Şu işaretlediğim yere geleyim. Orada buluşalım. İlk baştaki noktaya geliyorum. Şu sonuncuya da sık iğne yaptım. Ve ilk başlangıçta yapmış olduğum sık iğnenin o battığım zincire geldim. Şimdi köşelerde aynı zincirin içine 3 kere batıyorduk. Şu bizim birincimiz, yani ilk battığımız. 3'e tamamlamak için aynı yere 2 tane daha batacağım. Şunu çıkarayım. Birinci sık iğnemi yaptım. Yine bu noktaya, tepe noktasına belirleyicimi takayım. Bir tane battım. Aynı noktaya ikinciye batıyorum. Bu da zaten en başta battığımdı. Yani 3 tane oldular. İlk baştaki sık iğnenin içine batıp kaydırma yoluyla kilitliyorum. Ve bir sonraki ilmeğin içine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Burası artık benim her sıranın başlangıç noktası olacağı için buraya da bir tane ilmek belirleyici takıyorum. Ve bunu çanta bitene kadar burada muhafaza edeceğim. Şimdi her bir ilmeğin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. Ve şu köşeye geliyorum. Köşeye geldim. Şurada aynı zincirin içine 3 tane yan yana sık iğne yapmıştım. Şimdi bunların her birinin içine ikişer tane sık iğne yapıp ikinci sıra arttırmamı oluşturacağım. 1, 2, diğerine 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, Üçüncüye yapıyorum. 1, 2. Şimdi yine her bir ilmeğin içine batarak birer tane sık iğne yapıyorum. Ve şu noktaya gelelim. Köşeye geldim. Köşedeki 3 sık iğnenin de içine ikişer kere batıyorum ve bu noktaları da sık iğne yapıyorum. Birinciye yaptım. İkinciye yapıyorum. İki tane yaptım aynı noktaya. Şimdi üçüncüdeyim. Onun da içine iki tane sık iğne yapacağım. 1, 2. Arttırmalarımı tamamlamış oldum. Bu noktada sayarsanız 76 tane ilmek saymanız gerekecektir. İlk başlarda bir iki sıra eğer sayarsanız ilmek sayılarınızı daha sonradan bir yanlışlık olmaz. İlerledikten sonra geriye yönelik sökmek zorunda kalmazsınız. Emeğe yazık olur. Şimdi tekrar bir üst sıraya başlayacağım. Ben üst sıralara çakma trabzan yani yarım trabzanla devam etmek istiyorum. Üzerine doladım ve bu başlangıç noktasına yarım trabzan yaparak başlıyorum. Ve o noktaya bu ilmek belirleyicimi takıyorum. Bu çanta bitene kadar hep burada takılı kalacak ki başlangıç noktamızı şaşırmayalım. Artık arttırmalarımız bitti. Köşelerde de arttırma yapmayacağız. Ve her bir ilmeğin içine batıyorum ve yarım trabzan yapıyorum. Üzerine doluyorum. İlmeğin içine batıyorum. İpliği geçiriyorum ve bir kere de çekiyorum. Üzerine doluyorum. Şu noktalara ilmeklerin içine batıyorum. Bir kere de çekiyorum. Batarken şu her ikisini birden batmaya dikkat ediyorum. Çünkü eğer sadece şu öndekini batarsak farklı bir model oluşur. Sadece arkadakine batarsak farklı bir model oluşur. O yüzden her ikisinin içinden geçiyorum. Bir kere de kapatıyorum.
Üzerine doluyorum. Şu noktalara ilmeklerin içine batıyorum. Artık köşelerde arttırma yapmayacağız. Her birinin içine birer tane yarım trabzan yapacağız. Köşede buluşalım. Köşedeyim. Artık arttırma yapmıyorum. Çünkü ben şöyle küçük bir çanta yaptığım için dar bir taban istedim. Eğer daha büyük bir çanta yapsaydım, daha geniş bir taban isteseydim bu köşe arttırmalarına devam edecektim. Şimdi bu noktalarda artık arttırma yapmadığım için de bir süre sonra buradan yukarıya doğru taban kıvrılmaya başlayacak. Yarım trabzanlarımı yapıyorum. Şu köşeye gelelim. Sıra sonundayım. Köşelerde yine arttırma yapmadan her bir ilmeğin içine batıyorum. Yarım trabzanlarımı yapıyorum. Artık bundan sonra ilmek sayım hep aynı olacak. 76 olacak. Çünkü hiçbir arttırma yapmadım. Yine sıra başına geldim. Üzerine doladım. Ve yarım trabzanı yaptım. Yine bu ilmek belirleyicimi buraya taktım. Bundan sonra istediğim uzunluğa gelene kadar ben döne döne öreceğim. Enim çünkü istediğim genişliğe geldi. Şimdi sıra boyda. İstediğim yüksekliğe gelene kadar öreyim. Orada görüşelim. Tabanımız bu şekilde. Bakın birkaç sıra daha ördükten sonra örgümüz çanta formu kazanmaya başladı. Bunu göstermek istedim size arada. Şimdi ben örgüme devam edeceğim. Yaklaşık 14,5-15 santim uzunluğunda ördüm. Sap kısmı için de yanlardan yine 5'er santim pay bıraktım ve buralara işaretleyici taktım. Şu sarı ile işaretli olan yerde benim başlangıç noktamda. Buradan örgüme devam ediyorum. Yarım trabzanlarla.
Şu ilk işaretleyiciyi taktığım yere kadar öreceğim. Bu noktaya geldim. Buraya da şimdi bir tane yarım trabzan yapacağım. Ve zincir çekmeye başlayacağım sapı için. 40 tane zincir çekiyorum. 40 adet zincirimi çektim. Çekmiş olduğum zincirlerin yönünün bozulmamasına dikkat ederek şu işaretleyicinin olduğu noktaya normal yarım trabzanımı yapacağım. Oraya sabitlemiş olacağım. Tekrar bu noktadan sonra örgüme devam ediyorum. Yarım trabzanlarla. Bir sonraki işaretleyiciye kadar öreceğim. Bir sonraki noktaya geldim. Çıkarıyorum. Buraya da bir tane yarım trabzan yapıyorum ve 40 zincirimi çekmeye başlıyorum. 40 zincirimi çektim. Yine zincirimin düz olmasını sağlayarak bükülmeden şu noktaya yarım trabzanla sabitliyorum. Evet, iki tane zincirimi saplarımı yapmış oldum. Zinciri taktım buraya. Şimdi bu zincirlerin üzerini doldurmaya geldi sıra. Yine başlangıç noktamdayım. Bu noktaya yine takıyorum belirleyicimi. Bitene kadar bu noktayı kaybetmeyeceğim. Ve yine yarım trabzanlarımı yapmaya başlıyorum.
Zincirin üstüne gelinceye kadar örmeye devam ediyorum. Zincirlerin üstüne geldim. Şimdi ben bu noktada çantanın bu askı kenarının kasmaması için iki ilmeği birden alıyorum. Şu şekilde batıyorum, çekiyorum, kapatmıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Hepsini bir kere de alıyorum. Bir daha göstereyim. Tekrar zincirin içine batıyorum. Hepsini bir kere de alıyorum. Şimdi zincirlerin içine her birine birer kere batarak yarım trabzanlarımı yapacağım. 40 zincir çekmiştim. 40 tane yarım trabzan yapacağım. Her birinin içine batıyorum. Şu şekilde görüntüsü. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam edeceğim. Son zincire geldim. Başlangıçta yapmış olduğum işlemi yapacağım. Yani ikisini bir kere de çekeceğim. Battım, çekmedim. Bir daha doladım. Şu en baştaki ilmeğin içine batıyorum ve hepsini bir kere de çekiyorum. Bir daha göstereyim. Zincirin içine batıyorum. Çekmiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Sıradaki ilmeğin içine batıyorum ve hepsini bir kere de çekiyorum. Sık iğne yarım trabzanlarımı yaparak devam edeceğim.
Buradaki sap kısmına da aynı işlemi uyguluyorum ve başlangıç noktasına geleceğim. Orada buluşalım. Başlangıç noktasına geldim. Artık bu belirleyiciyi çıkarıyorum. Ve bu ilk önüme gelen başlangıç noktasının içine kaydırma suretiyle kilitliyorum. Bu noktadan sonra ipimi koparacağım. İğnemi geçirdim. Şu kaydırma yapmış olduğum noktanın bir sonraki ilmeğin içine batıyorum. İpi arkaya alıyorum. Tekrar bu sefer kaydırma yapmış olduğum ilmeğin üzerinden bir kere daha arkaya alıp şu şekilde kapatıyorum ve iğnemin yardımıyla şöyle arkada bu ipliği gizleyeceğim içeriden. Ben onu gizlemeye devam ederim. Şu şekilde minik çantamız hazır. Sıra geldi çiçeklerle süslemeye. Çiçek yapımını daha önce bebek yeleği yapmıştım bir önceki videomda. Orada paylaştım ayrıntılı bir şekilde. Tekrar göstermek istiyorum. Sihirli halka ile başlayacağım. Sihirli halkayı ben şöyle orta parmağımın üzerine doluyorum ipi. Tığlı aradan geçirip bir tane zincir çekiyorum, kilitliyorum. Sihirli halkam hazır. Şimdi çiçeğimizin göbek kısmı için buraya 18 tane ikili trabzan çalışacağım. İlk çekmiş olduğum 3 zincirde benim birinci ikili trabzanım oluyor. 1, 2 diye saymaya devam ediyorum. 3, 4. Arada şunu böyle çekerek ortadaki halkayı küçültebilirsiniz. Ben 18 tane ikili trabzan çalışıyorum. Geliyorum.
Sihirli halka içine 18 tane ikili trabzan çalıştım. Şimdi orta kısmında minimum boşluk kalması için iyicene sıktım. İlk başta yapmış olduğum 3 zincirin 3. noktasına, tepe noktasına batıyorum. Şu ipimi de arkadan gizleyeceğim ve kaydırma yapıyorum. Bu noktada 6 tane zincir çekeceğim. Tığımın üzerine 3 kere doluyorum ve zincir çektiğim noktaya, aynı noktaya batıyorum. 1, 2, 3 kere de yukarı çıkıyorum ama kapatmıyorum. Tekrar 3 kere doluyorum tığın üzerine ipimi. Bir sonraki trabzanın tepesine giriyorum. 1, 2, 3 kere de yukarı çıkıyorum. Tığımda 3 ilmek var, kapamıyorum. 1, 2, 3 kere doluyorum. Bir sonraki ilmeğe trabzan tepesine batıyorum. 1, 2, 3 kere de yukarı çıkıyorum. Tığımda 4 tane ilmek var. Hepsini bir kere de kapıyorum. Tekrar 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Ve son yapmış olduğum trabzanın dibine batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bu arada da şu ipimi arkada gizliyorum, yürütüyorum. Yandaki ilmeğe geçiyorum. Kaydırma yapıyorum. Çiçeğimin ilk yaprağı hazır. İkinci yaprağa geçtim. 6 zincir. 3 kere doluyorum. Ve zincir çekmiş olduğum noktaya, şuraya batıyorum aynı yere. 1, 2, 3 kere de yukarı çıkıyorum, kapamıyorum. 3 kere doluyorum. Yandaki trabzanın tepesine batıyorum. 3 kere de yukarı çıkıyorum. Yine kapamıyorum. 3 kere doluyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. Bu ilmeğimi de burada gizliyorum. 1, 2, 3 kere de yukarı çıkıyorum. Tığımda 4 ilmek var. Bir kere de çekiyorum, kapatıyorum. Tekrar 6 zincir.
6. Son trabzanı yapmış olduğum yuvaya sık iğne yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Kaydırma yapıyorum. Çiçeğimin iki yaprağı hazır. Toplam 6 yapraklı çiçek. Son yaprakta buluşalım. Son yapraktayım. Bakın arkadan da şu başlangıç ipimi gizlediğim için arkası tertemiz. 6 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Tığımın üzerine ipi 3 kere doluyorum ve zincir çektiğim noktaya aynı noktaya batıyorum. 3 kere de yukarı çıkıyorum. Kapamıyorum. 3 kere doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. 3 kere de yukarı çıkıyorum. Tığımın üzerinde bekletiyorum. 3 kere doluyorum. 2, 3 kere de yukarı çıkıyorum. Tığım üzerinde 4 tane ilmek var. Bir kere de çekiyorum ve 4, 5, 6 zincir daha çekiyorum. Son yapmış olduğum trabzanın yanına batıp aynı deliğe batıp bir tane sık iğne yapıyorum ve yan tarafa batıp kaydırma yapıyorum. Bu noktada ipimi uzun kesiyorum ki çünkü bu iple çantaya dikeceğim. Çiçeğim hazır. Diğer iki tane çiçeği çantaya dikmiştim. İğne yardımıyla bu çiçeği de şu noktaya dikeceğim. Umarım sizler için anlaşılır bir video olmuştur. İzlediğiniz için